This I know I'll never walk away, nah, nah.
Bu meseleden merhabalar. 2019 Eurovision şarkı yarışmasına yaklaşık bir ay kalmışken kayda değer bulduğumuz bazı gelişmelerle karşınızdayız. Bu gelişmelere geçmeden önce büyük izleyici anketimizi sizlere bir kez daha hatırlatalım. Eğer videomuzu 30 Nisan 2019'dan önce izliyorsanız anketimize katılmak için hala şansınız var. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak favori şarkılarınız için oy kullanabilir ve sizlerin oylarıyla şekillenecek olan izleyici favorileri listesine katkıda bulunabilirsiniz. Bu hatırlatmanın ardından işte karşınızda 2019 Eurovision hakkındaki en heyecan verici gelişmeler. İyi seyirler. Dünyaca ünlü şarkıcı Madonna'nın 18 Mayıs'taki finalde sahneye çıkıp iki şarkı seslendirmesi bekleniyor. Şarkılardan biri bu yaz piyasaya çıkacak olan 14. stüdyo albümünün çıkış şarkısı olacak. Madonna, Tel Aviv'de konuk sanatçı olarak sahneye çıkarak 2016'da Stockholm'de sahneye çıkan Justin Timberlake'ten sonra Eurovision'u renklendiren uluslararası şöhrete sahip ikinci Amerikalı şarkıcı olacak. Bu durum her geçen sene daha büyük bir olay haline gelen Eurovision'un ABD'deki bilinirliğinin artması açısından da önemli bir gelişme. İsviçre'nin Eurovision temsilcisi Luca Hänni, Eurovision'un resmi kanalında yayınlanan bir videoda bu seneki yarışmada sergileyeceği performans hakkında ipuçları verdi. Şarkıcı söz konusu videoda She Got Me isimli hareketli şarkısının dans figürlerini öğretirken görülüyor. Avrupa'nın dört bir yanında hazırlıklar ve tanıtım konserleri devam ederken, İsrail'de de Eurovision sahnesinin yarışmaya hazır hale getirilmesi için çalışmalara başlandı. Sahnenin Nisan ayı bitmeden tam olarak hazır hale getirilmesi planlanıyor. 14 ve 16 Mayıs'ta yapılacak yarı finallerde ülkelerin sahneye çıkış sıraları da belli oldu. Kıbrıs temsilcisi Tamta, şarkısı Replay ile birinci yarı finalde sahneye çıkan ilk şarkıcı olacak ve 2019 Eurovision Maratonu'nun açılışını yapacak. İşte karşınızda sahneye çıkış sırasına göre tüm ülkeler. Videomuzu izlediğiniz ve yorumlarınızı paylaştığınız için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.